Şu anda hiç kimseye vermem.
Neden efendim?
Bekleyeceğiz, göreceğiz. Ne olduğunu bilmiyoruz ki. Kapalı kutu her şey.
Nasıl kapalı kutu mesela?
Muhalefet hangi adayı çıkaracak? Ne olacak?
Hangi adayı çıkarırsa oy verirsiniz muhalefet?
Şimdi valla önümüzdeki seçime seçim yatırımı diye bir dedikodu var. Biliyorsunuz asgari ücretlerden sonra emekliler var, memurlar var.
Yani asgari ücret açıklamasından sonra fikriniz değişti mi?
Şimdi gidişat neyi gösterir? Yani ben kararsızım. Kararsızım.
Şu anda.
Ben şu anda gidişatı göreceğim. Gidişata göre hareket edeceğim.
Peki şimdiye kadar hangi partiye, daha doğrusu hangi görüşe yakındınız?
Ben görüş tutmuyorum. Ben fanatik değilim. Ben hizmet veren partiye oy veririm. Fanatiklik zaaflıktır. Takım tutar gibi parti tutulmaz. Kim hizmet verirse ona. Aydın insanlar bunu yapar. Cahil insanlar
Şimdiye kadar kimin oy verdiği, daha doğrusu kimin hizmet ettiğini düşündünüz?
Şimdi bakın ben her partiye oy verdim. AK Parti'ye de verdim, Demirel'e de verdim, Ecevit'e de verdim. Benim için önemli olan hizmet. Yani benim için parti önemli değil. Hizmet veren şahıslar önemli.
Sizce peki kim hizmet eder bu ülkeye?
Şu anda çok karanlık. Kim gelirse gelsin sıkıntı büyük. Yani bunun altından muhalefet de kalkamaz. Kolay değil yani. Dünya zaten krizde. Biz onun bir kat daha fazla üzerinde bir krizde yaşıyoruz. Yani bugün muhalefet gelse sihirli değneği yok ki düzeltecek. Ha, şimdi benim şahsi fikrim bir güvensizlik var iktidara karşı, hükümete karşı. Bu doların artmasının nedeni de o. Güven tazelemek için de ne yapması lazım? Erken seçim yapması lazım. Erken seçim yaparsa, oyunu alırsa bu istikrara kavuşmak demektir. Yani güven tazelediği zaman bu doların fırlamayacağı anlamına gelir.
Yani güven olursa diyorsunuz yatırım da gelir.
Şu anda bir güvensizlik var. İş adamları da açıklama yapıyor. Dün evvelsi günü siz de duydunuz. Onlarda da bir aynı şekilde sıkıntı var. Yani bir güvensizlik ortamı olduğunu herkes görüyor. Yani en azından benim şahsi fikrim o. Onun için gidişat neyi gösterir bilmiyorum ama şu bir gerçek. Bu böyle gitmez. Bir güven tazelemesi şart iktidarın.
Yeniden bir yenilenmek mi lazım?
Yenilenmesi şart. Gidişat onu gösteriyor. Bu dolar durmadan niye tırmanıyor? Güvensizlik ortamı. İktidar yerinde mi? Tek adam mı? Var mı?
Ama millet oy verdi, insanlar oy verdi.
Millet oy verdi.
Tek başına seçtiler Cumhurbaşkanını.
Onu diyorum. Şey de var mecliste, çoğunluğu da var. Neden bu güvensizlik? Tazelemesi lazım. Onun için de erken seçim şart yani.
Hem muhalefet içinde, iktidar içinde halkın bir güven tazelemesi ihtiyacı doğuyor.
Evet.
Bütün mesele bu.
Şu anda AK Parti'nin dışında sizce hangi parti iktidara daha yakın?
Parti olarak değil artık, ittifaklar olarak görüyoruz. Yani birden fazla altı parti ittifak oluşturuyor. Amaç şu anda artık siyasetin dışına çıkmış. Ülkenin kurtulması lazım. Millet kana alıyor. İntiharlar var, ekonomik sıkıntıdan, ailelerde ekonomik sıkıntıdan olumsuzluklar söz konusu. Yarın ne olacağını bilmiyor. Yarın nasıl ben bu günümü atlatabilirimin endişesi taşıyor insanlar. Ekonomik olarak da bu ekonomi insanın psikolojisine de yansıyor.
Tabii.
İş, istihdam her şeyine yansıyor.
Her şeyine yansıyor.
Yani bir an evvel bir seçim şartı gözüküyor. Herkesin de beklentisi o.
Her türlü.
Ya iktidarın da beklentisi o. Şu saatten sonra.
Ama şimdi 2023'e kadar şimdi bu iktidar başta görünen o ki.
Ama dün bile televizyonda söylüyorlar. 2023'e kadar eğer giderse
Ama yeni bir politika deneniyor şu an. Çin ekonomisi politikası.
Ecevit'i hatırlıyorsunuz değil mi? Rahmetli.
Hatırlamaz mıyız?
%1 oy aldı. Dün ne dediler biliyor musunuz? Eğer 2023'te seçim olursa bu iktidar şeye bile barajın altında kalabilir dedi. Bunu göze alamazlar. Bu yapılan %50.5
Ama bu kadar hizmeti var iktidarın. Bunlar silinir mi sizce seçmence?
40 yıl hizmet edersin. Bir tane hata yaparsın, siler. Bu millet böyledir. Millet olarak değil yani genel olarak öyle.
Ne yapması lazım sizce? Sizce
Evladım bile olsa 40 yıl sana iyi davran, bir gün yanlış davransa hemen bir soru işareti.
peki iktidar ne yapmalı yeniden yenilenmek için?
İstikrar olmadığı sürece ki şu anda istihdam, işsizlik var, ekonomik kriz var. Bunlara cevap vereceğiz. Yani şimdi şöyle dolarla maaş mı alıyorsunuz? Ya her şey dolara bağlı. Şimdi bunu 5 yaşında çocuk dahil biliyor. Neticede ben şunu söylemek istiyorum. Yani asgari ücrete zam yapıldı. 4253 lira kuruşu var neyse. Tamam yapıldı. 200 iyi para.
İyi para değil mi? İyi para değil mi?
Önemli olan korumak. Yani enflasyonu ezdirmemek. Tamam yaptın. 275 dolara denk geliyor. İki gün sonra 17.14 oldu dolar. 250'ye düştü. 425 lira kayba daha almadan Ocak ayında.
Yani ne anladım bu işten mi diyorsunuz?
Onu yani herkesin şeyi o. Herkesin anladığı o. Şimdi biz evvelki senenin yani 2000 senesinde yapılan zamda 384 dolar alıyordu.
184 dolarlara düştü. 180 dolarlara düştü. Tamam, zam yapıldı, 275 dolar oldu. Daha almadan o can maaşını Şubat'ta alacaklar. 25 dolar kaybettik. Yani bu istikrar önemli. Bunun şeyinden de bu istikrarın geçim şeyi de seçimdir. Niye? Güven tazelemek lazım. Bütün mesele bu.
Yani bir düşünmem lazım.
Kime verirsiniz? Şu an düşündünüz mü peki?
Yok, düşünmedim.
Hanımefendi siz ne diyorsunuz? Yarın seçim olsa diyoruz kime oy verirsiniz?
Kesinlikle bunlara vermeyeceğimiz kesin de. Kime veririz bilmiyorum. Batırdılar ülkeyi, bitirdiler.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Vereceğimiz kesin de.
Niye efendim?
Ay niye olur mu? İnsanların halini görmüyor musunuz?
Neyisi var mı? Daha bu kadar ne
Sabit duralım.
Doları, euroyu görmüyor musunuz? Aldı başını gitti. İnsanlar geçinemiyor. Bugünkü aldığımız 5 lira ertesi gün oluyor 15-20 lira.
Her gün marketlerde fiyatlar değişiyor.
İnsanların Alım gücü yok. İnsanlar geçinemiyor. Kiraları biliyorsunuz aldı başını gidiyor. Ya nasıl verelim? Nasıl verelim?
Yani bunlar artık gitsinler.
Peki AK Parti hükümeti, AKP sizin ifadenizle hükümeti gidecek diyelim.
Bakın ben söyleyeyim.
Gitti diyelim.
Bakın
Ne yapacak? Yani mesela şimdi kim gelsin?
ama Ben öyle bir şey demiyorum.
CHP mi gelsin?
Ben bugün ne
Kim gelsin efendim? Alternatif söyleyin.
Alternatif niye söyleyeyim kardeşim? Ben bir partici değilim. Ben ülkemin çıkarısına bakıyorum.
Ama
A'cı B'ci değilim ben. Ülkenin çıkarına bakıyorum. Kim bu ülkeyi ileriye taşıyacaksa o gelsin.
Kim taşır?
Vallahi ben
Vallahi bence şu anda neydi o adamın adı ya? O da AK Parti'den ayrıldı ya. Babacan. Babacan gelsin.
Yok vallahi ben ona da katılıyorum.
Genç bey.
Hayır, o da oradan geldi.
Babacan olsun mu olmasın?
Hayır, o da olmasın. Hayır, AK Parti'nin zihniyeti.
Olmasın diyor.
Ben kesinlikle oyumu CHP'ye vereceğim.
Kime? Kılıçdaroğlu'na.
Evet.
Ama Kılıçdaroğlu bugüne kadar hangi başarısı var?
Nasıl?
11 kere seçim kaybetti. 11 kere.
Nereye geldi ki adama ne fırsat mı verdi?
Ne zannediyorsun?
Tamam da 11 kere kendi
Kaybetmedi. Hırsızlıkla çalındı oylar. Bunu da emin.
Ama hanımefendi 11 kere <laughs> 11 kere konuşalım efendim. Niye
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.